Evet sayın seyirciler arkadaşlar. Bugün Akinator videosundan tüm herkese merhaba. En son Akinator videosundan altı like geldi. Buna da bir altı like atarsanız, çünkü bu videoda arkadaşlar Çanakkale Savaşı'nda ya da arkadaşlar Çanakkale Savaşı'nda kahramanları kahramanları bulmaya çalışacağız. Ben kahraman diyorum onlara arkadaşlar. Nusret'i bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Çanakkale Savaşı'nda Nusret'i bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Bakalım Akinator bulabilecek mi? Hayır. Diyelim YouTube mu? Karakterin hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin öldü mü? Evet. Karakterin ülkeyi yönetti mi? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Hayır. Benim bildiğim kadar hayır. Öleli sene oldu mu? Evet. Karakterin askeri birisi mi? Evet. Çanakkale Savaşı'na katıldı mı? Evet. Cumhurbaşkanı mıydı? Hayır. Karakterin, karakterin sırtında bir füze taşıyor muydu? Füze değildi arkadaşlar. Bir gemiyi batırmıştı arkadaşlar. Yani bir İngiliz, Fransız ne bir gemiyi batırmıştı. Füze diyelim, ne yapalım? Evet diyelim. Hala çalışıyor mu? Hayır. Karakterin Seyit mi? Hayır. Politikayla ilgili miydi? Hayır. Siyasetle ilgisi var mı? Benim bildiğim kadar yoktu arkadaşlar. Hayır. Çanakkale Savaşı'na katıldım. Evet. Karakterin güçlü mü? Evet. Bakalım kim? Seyit Onbaşı. Yani arkadaşlar Akinator yani dünyada gelip geçmiş tüm ünlüleri biliyor yaklaşık. Gerçekten biliyor. Şimdi arkadaşlar kim bulacağız? Bakalım. Bakalım şimdi kimi bulsak ya? Osmanlı'dan bulsak ya? Abarttım ben de. Of, yine nereye açtı ya? Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Akinator'a. Erkek mi diyelim? Evet diyoruz. Erkek desim. Evet. Erkek diyelim. Hayır. otuz yaşından büyük mü? Evet diyelim. Karakterin öldü mü? Evet diyelim. Karakterin büyük yönetti mi? Hayır diyelim. Karakterin Evet arkadaşlar, karakterin Türkiye'den mi?
Aga ben yanlışlıkla evet diyelim. Müslüman ben. Bir seneden fazlası ölümü. Evet diyelim. Peygamber mi? Hayır. Karakterin savaşır mı? Evet. Karakterin Arap mı? Hayır. Karakterin İstanbul'da yaşadı mı? Evet. Karakterin bir geminin kaptanı mı? Evet diyelim. Karakterin sinema sayesinde mi? Hayır. Karakterin kırmızı sakallı mı? Hayır. Burcu Akrep mi? Evet. Ben nereden bileyim ya? Karakterin televizyon kanalında. Arkadaşlar ben şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Yani kimi bulacağım bak şaşırdım. Hayır. Sarı saçlı ve üç renkli mi? Hayır. Karakterin denizci mi yoksa korsan mı? Hayır. Karakterin ülkesini yönetmiş miydi? Evet diyelim. Karakterin evet diyelim. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bakalım Fatih Sultan Mehmet çıkacağını diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Osmanlı'nın İstanbul'u işgal eden Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar bulduk. Sana, sana meydan okumak benim için kolay iş ya. Bu sefer kimi bulsam ya? Türkiye'den bulsam. Karakterin erkek mi? Bir saniye. Evet diyoruz. YouTube'da mı? Hayır. Karakterin otuz yaştan büyük mü? Evet. Karakterin öldü mü? Herhalde. Karakterin bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Halen yaşıyor mu? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin savaşır mı? Hayır. Karakterin yazdığı bir kitap var mı? Evet diyelim. Karakterin bir şair mi? Evet diyelim. Karakterin sakallı mı? Evet diyelim. Karakterin kısmı olarak kel mi? Evet diyelim. Karakterin adını bestelenmiş şarkı marş var mı? Evet diyelim. Karakterin solak mı? Evet diye. Oh, hayır desem iyiymiş. Patates sever mi? Bilmiyorum. Karakterin bir yarışmada birinciliği var mıdır? Evet diyelim. Karakterin yeşil renk sever mi? Evet diyelim. Evet. Yok. Karakterin televizyon kanalı için mi çalışmakta? Hayır. Karakterin hiç hapse girmiş miydi? Hayır. Karakterin Konya'dan mı? Bilmiyorum ya. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin en sevdiği renk yeşil mi? Bilmiyorum. Karakterin kendi adıyla anılan bir üniversitesi var mı? Evet. Oğlum. İyi oldu. Mehmet Akif Ersoy'u bulmaya çalışıyordum ve onu da buldum. Çok. Yani çok iyi. Evet arkadaşlar yine geldik. Ya bu sefer kimi bulsam ya? Of, aklıma biri gelmedi ya. Oy ay, kafa bitti, kafa bitti.
Ya kimi bulsam ya? Evet diyelim. Bu sefer bir YouTube'dan hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin otuz yaştan büyük mü? Evet. Karakterin daha önce bir dizide, filmde rol aldı mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Bu sefer arkadaşlar başka ülkeye gideceğiz çünkü benim benim kafa bitti. Çünkü ka karakter şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır. Karakterin öldü mü? Evet. Karakter Müslüman mı? Hayır diyelim. Karakterin kendi ülkesini yönetmiş miydi? Evet. İkinci yaşta yer aldım. Evet. Rus mu? Hayır. Alman mı? Hayır. Karakter İtalyan mı? Hayır. İngiliz mi? Hayır. Japon mu? Evet diyelim. Bir imparator mu? Evet. Bakalım kim çıkacak. Evet arkadaşlar, karakterimiz. Bakalım ne çıktı. Bir baş Japon imparatoru Hirohito. Hmm, bunu hiç duymamıştım. Öğrendiğimde iyi oldu yani. Japon imparatoru Hirohito. Öf. Ya bu Japon bu ya bu Japon isimleri de ne kadar değişik be. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Herkese öbürkü videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoma en az altı like atmayı unutmayın. Hasan bugünkü videom bu kadardı. Herkese öbürkü videomda görüşmek üzere. Haftada bir ile iki tane yayınlamaya çalışıyorum Akinator'dan. Ondan sonra zaten hep Brawl Stars falan çekiyorum bildiğiniz gibi. Herkese öbürkü videomda görüşmek üzere. Bye.